Abdülcüm hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Hocam benim.
Ah, canım benim, canım benim, benim küçücük Abdül'üm benim canım.
Sağ ol, sağ ol. İyi misin?
64 yıllarını getirdin.
<laughs> Vallahi öyle.
Vallahi nasıl hatırladım görsen. Otur canım benim. Ya.
Bana çok emeği var.
1964 yılında birinci sınıftan aldım.
Evet.
Beşten çıkarıncaya kadar devam.
Beşten. Sınavla okul bitiyordu bizde, ilkokul.
Ya.
Değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Yani yıl sonunda 5. sınıfta şey oluyordu. Bitirme sınavları oluyordu.
Tabii.
Veli toplantılarını akşam yapardı öğretmenim, değil mi?
Tabii, tabii gece yapardık.
Velilerin hepsi gelirdi. Kim hangi sırada oturuyorsa, hangi yerde oturuyorsa karşıda dururdu. Önce bilgi, genel bir bilgi, daha sonra tek tek.
Ya.
Biz de gelirdik oraya.
Dersleri heder etmeyelim diye.
Ya ne kadar güzel bir sistem yani.
Hakikaten çok çok çalıştık ya.
Köy enstitüsünün getirdiği o disiplin var ya, işte köy enstitülü hocam.
Evet, evet.
Sizin verdiğiniz o disiplinle bu günlere geldik.
Anneciğin ruhu şad olsun.
Çalışmayı, sistemli çalışmayı öğrendik.
Hakikaten bak şimdi düşünüyorum da yalan değil. Bak mesela televizyonda birisi konuşuyor, hop araya giriyor birisi. Diyorum ki biz ta ilkokulda bu konuşma şeylerini öğrettik çocuklara.
Tabii.
Birisi konuşurken asla öbürünün onun konuşmasını kesmeyeceksin, bekleyeceksin diye. Orada avukat konuşuyor, birisi oradan bir çıkıyor, avukatın lafı gidiyor arada. Hepsini öğretmeye yani iyi olsunlar diye şey yapmaya çalıştık.
Matematiğimizi, mesela matematiğimizi en kuvvetli sizden aldık yani ben.
Tabii.
Daha sonra onun çok faydasını gördüm.
Biliyorsun okuma yazma bile. O günleri be
Ne kadar güzel işte bu kadar kişiyi yetiştirmişsiniz hocam. Yani herkes, evet,
en küçükleri de Abdül'dü. O kadar çok severdim. Benim bir ansiklopedim vardı, bırakmazdı.
evet.
Senin yani şey olacağın o zaman belliydi Abdül.
Hocamdan ansiklopediyi alırdım, evde çalışırdım.
Vallahi.
Bakardım, meraklıydım çok. Ehliyet kurslarında.
Ha.
Daha nice senelere inşallah böyle buluşuruz.
Ay. Bak Abdülcem sana ne söyleyeceğim.
Tamam.
Dünya bu. Bakarsın seneye gelirsin beni bulamazsın. Onun için şimdiye kadar bütün haklarını helal et canım benim.
Allah korusun.
Çok şey yaptım.
Olur mu öyle şey?
Canım benim.
Olur mu?
Haklarını helal et. Çok hakikatli bir evlatmışsın.
Ne demek?
Zaten onu ben ilk günden seni daha kaydettiğimiz günden itibaren biliyordum.
Ne demek?
Çok şükür Allah'ıma bin şükür. Sağ olasın.
Daha beraber olacağız. Daha dur bakalım.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah gelecek senede, ondan sonraki senede.
İnşallah canım benim.
Neredeyse emekli olacak.
Belediye başkanı biliyorsun benim öğren. Seni tebrik ediyorum unutmadığım için.